Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızlar sizlerle beraber çeyiz listesi oluşturacağız. Çok pratik bir çeyiz listesi oluşturdum. Kategorilere ayırdım. O şekilde e, bir liste oluşturdum ve çok gerçekten kolay oldu. Her kızın çeyiz listesine ihtiyacı var. Çünkü aldığımız ürünlerden tekrar bir benzerlerini alıyoruz. Gerek olmamasına rağmen. O yüzden daha planlı bir şekilde hareket edebilmek için çeyiz listesinin şart olduğunu düşünüyorum ve ilk kategorimiz gelsin bakalım. İlk kategorimiz tabak ve kase. Zaten ben buralara da yazacağım böyle e, kategorileri beraber çeyiz listemizi oluşturalım diye. O halde tabak kase kategorisine ilk ürünümüz on iki kişilik misafir yemek takımı. Aslına bakarsanız on iki kişilik misafir yemek takımı e, çok gerekli mi? Eğer ki kalabalık bir aile değilseniz gerçekten de çok gerekli değil. Hatta Karaca'da on iki kişilik misafir yemek takımı yerine altı kişilik misafir takımları çok daha uygun fiyata satılıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Hani üç yüz liraya altı kişilik yemek takımları var. Öyle de alabilip on iki kişiye tamamlayabilirsiniz. Yani altı yüz liraya çok kolay bir şekilde, masrafsız bir şekilde daha doğrusu çıkartabilirsiniz. Ve altı kişilik günlük yemek takımı mutlaka her evde olması gerekiyor. Ben iki farklı altı kişilik yemek takımı aldım. E, farklı farklı kullanabilmek için açıkçası. Ee, kahvaltı takımı bence her evde olması gerekiyor diye düşünüyorum. En az bir takım kahvaltı takımı her evde olması gerekiyor. Çünkü e, özel misafirlerimiz kahvaltıya gelebiliyor mesela. Kayınvalidemiz olsun, e, teyzelerimiz filan geldikleri zaman, arkadaşlarımız, dostlarımız geldiği zaman e, kahvaltıya böyle güzel sunumlarda e, hazırlayabiliyoruz. Farklı tarz kahvaltı takımı oluşturmak istiyorsanız da çok uygun fiyata servis takımları alıp o şekilde de oluşturabilirsiniz açıkçası. Ama mutlaka her çeyizde mutlaka bir kahvaltı takımı olması gerektiğine inananlardanım. Çerez seti ise arkadaşlar bir diğer seçene- seçeneğimiz çerez seti mutlaka her evde olması gerekiyor. Şu an Madame Coco'da çok güzel bir çerez seti var ee, ve çok beğeniyorum. Hatta eğer ki görseli bulabilirsem, e, linki de bulabilirsem aşağıda kopyalarım linkini bırakırım. iki üç takım e, sunum kaseleri. Kesinlikle sunum kaseleri olması gerekiyor. Sofrada o kadar güzel duruyorlar ki sunum kaseleri farklı farklı ürünler içerisinde. He, her biri e, farklı boylarda olması gerektiğine inanıyorum. Küçük, orta ve büyük bence olmalı. E, boyutları o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da iki tane orta boy, bir büyük boyda alabilirsiniz. Çok küçük olmasına gerek yok. Makarna tabakları ben altı adet farklı yazmışım.
Evet, altı adet farklı olursa hem sunumlarda daha güzel olabilir altı kişilik misafirlerinizde. Bir de hani kendi kendiniz ve eşiniz iki kişilik iki kişilik olarak farklı farklı da kullanabilirsiniz e, gün hafta işlerinde falan. E, bir diğer seçeneğimiz borcam çeşitleri. Evet, her evde mutlaka farklı çeşitlerde borcam çeşitlerinin olması gerekiyor. E, benim bayağı bir borcam çeşitlerim var. E, yuvarlak var, kare var. Bir de böyle e, oval bir şekilde var. Çelik çırpma kabı. Şimdi hani Ikea'nın çelik çırpma kapları çok güzel. Onları çok beğeniyorum. Bir tane kapaklı çıkmış, böyle kek falan çırparken çok fazla e, bir yere sıçrama olmuyor. Onlara da bakabilirsiniz e, Trendyol'da falan. Ve pasta seti yazmışım. Pasta seti aslında e, çok gerekli mi? Aslında değil ama eğer kek fanusu falan istiyorsanız onların içerisinde oluyor kek fanusu falan ayaklı. O şekilde alabilirsiniz. Ayaklı ve ayaksız kek kalıpları. Ben e, bir tane ayaksız kek kalıbım var. E, bir tane de plastik kek kalıbım var. E, bir tane ayaklı almayı planlıyorum açıkçası. Gold bir tane. Ve kahve yanı lokumlar, porselen kahve yanı lokumluklar var. Mutlaka almalısınız kızlar. on iki tane en az. Çünkü e, misafir falan geldiği zaman e, çok kolay bir şekilde sunumlarda kullanabiliyorsunuz. Ve orada size önereceğim küçük boy lokumluklar olması gerekiyor. Büyük boy e, kalabalık misafirlerde çok fazla yer kaplıyor diyebilirim. Ve bir diğer kategorimiz çatal, kaşık, bıçak kategorisi, başlık gelsin. on iki kişilik misafir çatal, kaşık, bıçak takımı mutlaka her evde olması gerekiyor. E, misafirinki biraz daha özel olduğu için onlarınki ayrı olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü gündelik olarak kullandığımız takımlar zamanla parlaklığını yitiriyorlar. Misafirlerinki ayrı bir köşede kalmasını tavsiye ederim herkese. Ben on iki kişilik misafir çatal, kaşık, bıçak takımı gold olarak yazmışım. Bu da yine isteğe bağlı. Eğer ki isteğe, isteğiniz varsa mutlaka bunu da çeyizinize ekleyebilirsiniz. Ben çok sevdiğim için gold, bir tane de gold almayı planlıyorum. on iki kişilik günlük yemek çatal bıçak takımı mutlaka olması gerekiyor. Kesme bıçak seti. Yine onda da Pierre Cardin kullananlar da çok memnun. Victorinox'ı zaten biliyorsunuz, çok herkes memnun. Belki ondan alabilirim. Ee, tahta kaşık seti her mutfakta olması gerekiyor arkadaşlar. Çelik servis gereçleri. Yine bu da her evde, her mutfakta olması gerektiğine inanıyorum. Silikon servis gereçleri. Zaten silikon servis gereçleri gerçekten kek falan yaparken o çırp, çırptığımız kabın içerisinde öyle güzel siliyor ki mutlaka en az iki tane silikon e, servis gereciniz olsun arkadaşlar. E, plastik servis gereçleri ve meyve bıçakları yazmışım.
Plastik servis gereçleri Tefal'inkini öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli. Ve meyve bıçakları da yine isteğe bağlı. Yani almayabilirsiniz. Çok aşırı önemli mi bilmiyorum. Ben genellikle meyve sevmiyorum ama yine de aldım. Ee, saklama ve bakliyat kavanozlarına geçersek, hatta şuraya böyle bir başlığımız yine gelsin. Saklama bakliyat kavanozları diye. Ee, bakliyat kavanozları yine dediğim gibi ihtiyaca göre değişebilir sayısı. Ben iki takım aldım. Mutlaka üç takım daha almam gerekiyor. Vip Ahmet'inkini almıştım ben. Ee, baharat kavanozları mutlaka alınması gerekiyor ve benim çeyizimde baharat takımlarından bol başka hiçbir şey yok diyebilirim. Çok aşırı derece baharat kavanozlarım var. E, cam saklama kapları daha sağlıklı olduğu için cam saklama kaplarından bir dört beş tane almalısınız en az arkadaşlar. Plastik saklama kapları da önemli. Çünkü bir pikniğe ya da iş yerine falan giderken cam e, kaldırmak biraz zor olabilir. O yüzden büyük bir ihtimal plastik saklama kapları yine ondan da üç dört tane olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve tezgah üzeri için çay, şeker, kahve kavanozları mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve en son tuzlu karabiberlik. Zaten misafir yemek takımı aldığınızda onun içerisinde tuzlu karabiberlik çıkıyor. Bu da günlük için kullanabileceğiniz tuzlu karabiberlik arkadaşlar. Ve geçelim bardak sürahi kategorisine. Mutlaka arkadaşlar on iki kişilik misafir su takımınız olması gerekiyor diye düşünüyorum. on iki kişilik günlük su takımı. Çünkü sürekli misafir takımını kullanamıyoruz maalesef. on iki kişilik su bardağı, on iki kişilik meşrubat bardağı mutlaka olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü misafir su takımını dediğim gibi çok fazla kullanamıyoruz. Günlük hem de misafir de kullanabileceğimiz su takımları da olabilir açıkçası. English Home'da çok güzel ürünler var. Orayı size önerebilirim. Kadeh takımları mutlaka iki takımınız ayrı kadeh takımınız olsun arkadaşlar. Hem kahve yanında hem de sofrada kullanabileceğiniz iki takım kahve takımı, kadeh takımlarınız olsun arkadaşlar. Günlük sürahi ve altı kişilik karaf yazmışım. Benim e, karaflarım küçük boy, böyle minik boy diyebilirim. Onların içerisinde meyve suyu içebilmek için altı kişilik almıştım. E, eğer ki seviyorsanız o tarz şeyleri mutlaka karaf almanızı öneririm. iki üç takım kahve fincanı. Aslında iki takım da kahve fincanı yeterli. Ama eğer ki e, sunum yapan bir insansanız bütün takımlarınızı e, iki kişilik alın. Sadece bir takımı on iki kişilik alsanız yeterli diye düşünüyorum. E, farklı tarz kupalar mutfağa gerçekten çok yakışıyor farklı tarz kupalar. Termisir kupa seti yazmışım. Onları da çok beğeniyorum. Zaten ben termisir kupa kullandığımdan beri normal kupayı bile kullanamıyorum diyebilirim yani. Çünkü çok kullanışlı gerçekten. Ve bu sayfamız da bitti. Şu an ikinci listemize geçiyoruz.
Bakalım bu listemizde neler var. Pişirme tencere diye bir başlık atıyoruz buraya arkadaşlar. Sizler de bu şekilde daha kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz diye. Eğer ki eksikler varsa listemde lütfen arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de o şekilde oluşturabilirim. E, Pişirme ve tencerede ilk ya başlık olarak yazdım. Çelik tencere seti yazmışım. Mutlaka çelik tencere her çeyizde olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, en kullanışlı ve en uzun ömürlü olan tencere diyebilirim. Döküm tencere seti de eğer ki alabiliyorsanız mutlaka döküm alın. Ben bir tane döküm aldım. E, tencere seti. E, granit tencere seti yazmışım. Granit tencere seti aslında o kadar çok önemli değil. Çelik tencereniz varsa granite ihtiyaç duymuyorsunuz ama görsellik açısından ben granit de seviyorum diyorsanız almanızı öneririm. Düdüklü tencere mutlaka orta boy bir düdüklü tencereniz olsun. Hani korksanız dahi şu an patlamayan modeller var. Onlardan alabilirsiniz. Lava et tavası yazmışım. Evet, e, A yüz bir ve BİM'e lava et tavası sürekli geliyor. Takip edin arkadaşlar, indirimden yararlanın. E, tava seti yazmışım. Krep tava seti de içerisinde e, bir büyük boy, bir orta boy. Bir de e, krep tavası şeklinde üç tane alırsanız bence sizin için yeterli olabilir. Kızartma tenceresi, sos tavası, yemek ısıtmak için küçük tencere, sahan seti. Ben sahan setinde gerçekten çok seviyorum. Ee, sahan seti bakır olarak ben almayı planlıyorum. Çaydanlık bir tane aldığınız yemek takımının içinde çıkıyor. Cezve seti, yumurta haşlama cezvesi ve güveç seti yazmışım. Bir büyük boy güveç tenceresi ve altı tane böyle e, sütlaçlık kaseler oluyor ya, ben onun içinde de şey yapıyorum böyle mantarlı soteler, mantar e, ve et soteler falan yapıyorum o şekilde arkadaşlar. E, mutfak tekstiline geçiyoruz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız mutfak tekstili. E, en az beş adet el havlusu yazmışım. Çünkü mutfakta gerçekten e, çok fazla vakit geçiriyoruz ve sürekli el havlusunu kirletebiliyoruz. Ben çok kirletiyorum yani. Ben onun için biraz fazla aldım. beş adetten de fazla aldım. En az üç dört adet masa örtüsü, e, runner, Amerikan servisleri. Yine runner ve Amerikan servisleri sizin e, belirleyeceğiniz sayıya göre almanızı öneririm. Ben biraz kalabalık bir aile olduğum için ilk aldığım Amerikan servisini on iki adet tercih ettim. E, runner'da biraz fazla alıyorum tek tek. Misafirlerde ortaya bir runner sererim ve diğer yanlara Amerikan servisi şeklinde ayarlayabilirim diye düşünüyorum.
Peçete ve peçete, toka, peçete tokası, e, mutfak önlüğü. E, bu kadar arkadaşlar mutfak tekstili. Benim hala bir mutfak önlüğüm yok ama olsun. Onu da alırız. E, ev gereçlerine geliyoruz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız ev gereçleri. Bu şekilde pratik olduğu için böyle yap-, yaptım. Ütü masası, çamaşır kurutmalığı, vileda, mop, kova, temizlik bezleri, deterjan kutusu veya kutuları da yaz- yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben bir tane bulaşık makine deterjan olarak, bir tane tursil olarak o şekilde iki tane belirledim. Dikiş kutusu, e, tırnak makası yani pedikür, e, manikür pedikür seti olarak da yazabilirsiniz. O şekilde de olabilir. Bir diğer başlığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Banyo. Banyoda ise çöp kovası, e, tuvalet fırçası, e, sıvı sabunluk, diş fırçalığı, kirli sepet. Kirli sepette arkadaşlar bir şey sormak istiyorum. Ee, kullananlar var mı? Şu yeni çıkan böyle tahta bambu şeklinde olanlar var. İçinde böyle bir örtü var. Onlar gerçekten kullandıysanız memnun musunuz? Ben henüz mutfak, e, banyo için hiçbir şey almadım. Ee, eğer ki alırsam onu düşünüyorum. Yani yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ee, duş rafı, paspas, bornoz, e, havlu asacağı. Yani o eğer ki evde yoksa mutlaka alın arkadaşlar. Sonra e, nereye e, asacağız havlularımızı falan diye düşünmeyin. Elektroniğe geldiğimizde bir diğer başlığımız elektronik diye yazıyoruz. Elektronikte ise elektrik süpürgesi, ütü, tost makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, saç kurutma makinesi, çay makinesi. Yani ben elektrik süpürgesi Dyson almayı düşünüyorum ama bilmiyorum, hani robotla da arasında kararsız kalıyorum. O yüzden bilmiyorum ne yapacağımı. Eğer ki arkadaşlar sizler önerileriniz varsa bu elektronik ürünlerde falan memnun kaldığınız şeyleri bana yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü benim gibi e, çeyiz dizen arkadaşlara gerçekten çok yararlı olacağını düşünüyorum. Ve gelelim bir diğer e, listemize, son listemize. Mutfak gereçleri diye yazmışım. Bunları da yine böyle yazacağım. Yine buralara. Mutfak gereçleri. Mutfak gereçlerinde ilk ürünümüz üç adet kesme tahtası. Bunu bu şekilde de oluşturabilirsiniz. Cam, tahta ve plastik. Ikea'nın plastik e, kesme tahta, e, kesme gereçlerini çok seviyorum. Böyle çok güzel bir şey. Sarımsak ezici, çelik çırpıcı, nihale, e, soda açacağı, mutfak makası, yumurta fırçası, oklava, Ölçü bardağı. Çünkü bazı tarifler ölçü bardağıyla veriyorlar. Hani gramla, mille veriyorlar. O yüzden mutlaka bir ölçü bardağınız olsun. Limon sıkacağı, elek, huni, mini ekmek tahtası. Çünkü biz mantı falan çok seviyoruz. O yüzden mantı yapabilmek için böyle mini ekmek tahtaları da oluyor. Ve bir diğer ürün fırın eldiveni, patates soğanlık, rende, kek kalıpları. Yani bunlardan, e, kek kalıplarından üç dört tane alabilirsiniz farklı şekillerde. Ama mutlaka bir tane e, döküm olsun, yani döküm deniliyor sanırım. Yanlış diyorsam yorumlara yazabilirsiniz. iki adet çay tepsisi misafir için. iki adet günlük çay tepsisi plastik. E, makarna süzgeci, pirinç süzgeci, e, yeşil, yeşil sebzeler için bir sepet, yani süzgeç daha doğrusu. Peçetelik, ekmek sepeti, e, kek fanusu plastik. Bunları da yine pikniklerde falan kullanabilmeniz için. Servis maşaları mutlaka olması gerekiyor. Ve son kategorimiz tekstil. Başlığımız gelsin. Tekstil. Ee, yatak örtüsü, beş altı adet nevresim takımı, iki üç adet pike takımı, iki adet çift kişilik battaniye. Nevresim takımı ve pikeyi de ben yine çift kişilik aldım. Ben hiç e, tek kişilik almadım. Çünkü gelen misafire de çift kişilik veririm diye düşünüyorum. altı adet yastık. Bende şu an dört tane var. En az iki adet yorgan çift kişilik. E, bornoz takımı, misafir havlu seti mutlaka olması gerekiyor. Bolca el havlusu ve ales. Yani arkadaşlar benim listem bu kadar. Ee, eksik var mı bilmiyorum. Eğer ki varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ve ben buna böyle de bir tarih de attım. E, hatıra olsun diye bu şekilde. Şu an ne diyor mu? Böyle bir şekilde bir tarih attım. Hatıra olarak kalsın diye mutlaka bir çeyiz listesi oluşturun. Çünkü gerçekten çok yararlı oldu benim için. Eksiklerim hepsi ortaya çıktı diyebilirim. Aldıklarımın hepsi de ortaya çıktı. Hatta hatırlamadığım bir kısım da var. Yarın yine kilere gireceğim muhtemelen. Bu şekilde bir liste oluşturdum arkadaşlar. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz, yararlı bir video olduysa kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.